Eğer öğretmen veya öğrenciyseniz gidip teker teker sunum slide hazırlamakla uğraşmayın. Bak, öncelikle herhangi bir tarayıcına gir. Girdikten sonra arama bölümüne Notebook LM yaz. Bu girmiş olduğun site Google'ın kendi sitesi. Güvenilir ve ayrıca benim de sürekli kullanmış olduğum bir internet sitesi. Siteye girdikten sonra sizi böyle bir basit arayüz karşılıyor. Buradan not defteri oluştur diyorsunuz. Not defteri oluştur dedikten sonra önünüze sizin kaynak soruyor. Google Drive üzerinden veya herhangi bir internet sitesi linkini veya herhangi bir metni buraya yapıştırıp oradan kaynaklarınızı oluşturuyorsunuz. Bakın, sol panele geliyorsunuz. En üst tarafta yine böyle webde yeni kaynaklar arayın. Hangi konu üzerine araştırma yapacaksanız onu oraya yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra site sizin için internet üzerinden kaynakları arıyor ve hepsini listeliyor. Oradan da içe aktar deyip kaynakların hepsini not defteri içerisine aktarıyorsunuz. Bakın, içe aktarma işlemini yaptıktan sonra stüdyo bölümüne geliyorsunuz. O da sağ panelde bulunuyor. Oradan isterseniz bulmuş olduğunuz kaynakları sesli özet olarak çıkartabilirsiniz. Videolu özet veya zihin haritası, rapor, bilgi kartları, test gibi eklentileri kullanabilirsiniz. Bunların hepsi gerçekten çok işe yarıyor. Bizim burada işimiz slide sunusu olduğu için 10 tane kaynaktan veya kaç tane kaynak bulduysa o kaynakların içerisindeki konuları slide sunusu haline getiriyor. Slide sunusuna tıkladım ve benim için hızlıca slide'ımı hazırladı. Görmüş olduğunuz üzere içeriği bu şekilde. Yani gidip teker teker slide hazırlamakla uğraşmadım dostlarım. Sizler de bu şekilde sunum slaytlarınızı hazırlayabilirsiniz. Faydalanmasını istediğin arkadaşına bu videoyu göndermeyi unutma.